Merhaba arkadaşlar, Marvel Şampiyonlar Turnuvası oyununun beşinci bölümüne hoş geldiniz. Şimdi başlayalım. Mobil oyunları oynamaya devam edeceğiz arkadaşlar. Lütfen kanala abone olmayı unutmayalım. Videoları beğenelim. Evet, iki yıldızlık bir kristalimiz var. Açalım. Bakıyoruz. Haydi güzel bir şey gel bakalım. Haydi. Evet. Evet. Oo, bu ne? Kim? Yondu. Şampiyonları yükseltiyor bakalım. Yondu. Bilgi diyelim. Evet. Özel saldırılarına bakalım. Oo, Yondu. Hatırladım Yondu'yu, evet. Şimdi nerede kalmıştık? Hmm, savaş diyelim. Devam diyelim. Evet, birinci ödüle hepsini yapmış mıyız? Ee, bak şuradan değişiyormuş. Aha. Şunu yüz sekiz Juggernaut'u seçelim bir. Kaydet diyelim. Maceraya başla diye. Evet. Burayı bir atlayalım bakalım. yetmiş dört, altmış dört, yetmiş bir. Ya da geçelim. Boşa vakit harcamayalım. Şimdi devam diyelim. Hmm. Kitap seçimi desek. İkinci kitap.
İkinci. Hmm. Macerayı tamamlayalım. Evet, evet. Pekala arkadaşlar, seksiyon nerede? Tam aksine Bonnie çocuk turnuva devam edecek. Benim arkadaşlarıma ve Gözü seni de beraberimizde götürüyoruz. Demek öyle turnuvaya karşı çıkıyorsun. Evet, bakalım devam. Bir geçelim buralara. Evet. Juggernaut. Haydi başlayalım. Çok iyi. Juggernaut kazandı. Devam ediyoruz. Savaş. Ready fight. Aman aman aman. Devam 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 devam. Hızlıca geçiyoruz bu savaşları.
Tamam. Savaş. Çekelim kardeşim. Vay, efsane bu sistem. Devam. Maceralara geri dön. Aşmak için üçüncü seviyeye ulaşman gerekiyormuş. Savaş. Maceraya başla. Evet. Ödülsüz turnuva olmaz değil mi? Ne için savaştığınızı merak mı ettin? Oyuncu İzo Küre. Güçlü bir kürenin içine sıkıştırılmış İzo sekiz yıldızları yakında senin olabilir ya da kanka ele geçirebilir. Evet, sağa mı gidelim, sola mı gidelim, sağa mı gidelim, sola mı gidelim bakalım bir. Soldan gidelim, solda sandık var. Evet, soldan gidelim. Beni hafife alma oyuncu, en karanlık günlerin seni bekliyor. Geç bakalım. Gel bakalım buraya. Al sana. Al. Al sana. Al.
Devam. Örümcek adam. Ben zamanda yolculuğun uzmanıyım oyuncu. İzoküreyi ele geçirmeme engel olamazsın. Hadi bakalım. Alırız. Düşman aktif yeteneklere sahip. Halen aktif olan yeteneklere ait detay görmek için ne yazılmış? Devam. Evet. Juggernaut kazandı. Oyuncu ayağını bastığın yere bak. Bir iksir. Savaştan önce bir şampiyonu iyileştirmek için kullanılabilir. Mesela bir sonraki çarpışmadan önce kullanabilirsin. Savaş diyarının etrafına saçılmış değerli eşyalar var. Senin onları bulmanı bekliyorlar. Falan filan. Geç bakalım. Efsanevi ejderhayı bile yendiğime göre seni uykumda bile durdurabilirim. Biliyor musun, bu benim ilk şampiyonlar turnuvam değil. Göreceğiz. Yondu. Seni ıslık çala çala öldüreceğiz. Kolay bir zaferdi.
Sonraki oyuna diyelim. Dünyanın şampiyonlarına karşı uzun süre mücadele verdim. Ama daha fazla vermeyeceğim. Bu turnuvayı kazandığımda gezegen önünde diz çökecek. Çok yaşa Kang. Gel bakalım. Evet, savaş. Güzel bir zaferdi. Ve seviye üç olduk. Güzel. Evet, yine taraftan gidelim. Şurada üç tane izotop küre var. iki tane de sandık var. Buradan gidelim ya. Yüzyılların teknolojisi parmağımın ucunda. Sonsuzluğun bilgisi benim elimde. Gezegenimizin gördüğü en büyük lider olacağım. Haydi bakalım. Evet. Juggernaut buna karşı daha güçlüymüş. Saldır saldır saldır. Oha. Vur bakalım. Al sana. Güzel bir zafer daha. Devam ediyoruz.
İtiraf etmeliyim. Bu kadar cesaret et- göstermeni beklemiyordum. Ama ne kadar dayanabileceksin, turnuva her şeyi gösterecek. Göreceğiz. Haydi devam. Evet. Buna karşı güçsüzmüş bu. Ve bundan savaşırız. Juggernaut. Al bakalım. Al sana. Al. Al. Ve Juggernaut kazandı. Devam ediyoruz. Yıldızlar arasında bir savaş dünyalı. Biz gerçekten de bu an için doğduk. Bu anı kafatasını kırarak sonlandıracak olmam ne acı. Gel bakalım. Bakalım kim kimin kafasını kırıyor. Yondu buna karşı zayıfmış. Enteresan. Ama Juggernaut da eksik şeyi. Nasıl yapalım? İyileştir diyor. Bir kerelik iyileştirelim. üç yüz yetmiş beş can veriyormuş. Bakalım. Evet. Kapatalım. Gel bakalım. Sen yine bizi vuracaksın. Al bakalım. Al sen. Oha. Al sana. <laughs> Güzel iş başardın dostum. Ve dördüncü seviye oluyoruz. Güzel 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 güzel.
Güzel. Kristal aç. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Diğer videoda kristalleri açıp devam edeceğiz. Büyük ihtimalle diğer video son video olacak. Lütfen videoları beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.